Late nights chasing that high. Truth clouded in your eyes. Conversations fail, you and I. A lure of this world amplified, amplified, amplified. A lure of this world amplified, amplified. A lure of this world amplified. Losing yourself tonight. Try to hide, can't deny. Conversations fail, you and I. A lure of this world amplified.
Futbolda büyük hedefler, büyük beklentiler ve büyük hayallerle süslü bir güne hoş geldiniz.
Hello everybody and welcome to today's match.
Gözlerini daha yükseklere dikmiş bir takım, tek bir puanın ne kadar önemli olabileceğini öğrenmek üzere.
Manchester United against Barcelona.
Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu. Futbol böyle güzel. İşte başlıyoruz. Manchester United Barcelona'ya karşı. Barcelona için kaybetmek söz konusu bile değil. Artık ne istediklerinin bir önemi yok. Kazanmak zorundalar. Pas yerini bulamadı. Ayak koydu. Tehlikeli bir pas. İlerlemeye devam ediyor. Ve top sahipsiz kaldı. Şut çekiyor. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Tekrar deneme şansı doğdu. Top şimdi Lionel Messi'de. Büyük şans. Gol! Barcelona golü buldu. İşte o isim. Takımına yolu gösteriyor.
Manchester United bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmeliydi. Resmen ateşle oynadılar.
Barcelona ödeniyor. Kritik müdahaleyi yapıyor.
Kylian Mbappe kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Barcelona ilk köşe vuruşunu kullanacak. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Manchester United için kontratak fırsatı. Vites yükseltiyor. Kaleye yaklaşık. Müthiş fırsat. Ah, hafızalara kazanacak bir gol geliyordu.
Savunmayı yarayacak koşucu denince akla onun adı geliyor. Sebebi de bu işte.
Evet, top hareketlendi. Top şimdi Lionel Messi'de. Lionel Messi. Ah, üst direkten döndü. Çok önemli bir müdahale. Manchester United tekrar deneyebilir. Riskli bir pas. Van Dijk topu uzaklaştırmayı deniyor. Güzel yakaladı. Eden Hazard kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Lionel Messi topu büyük tehlike yaratabilir. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Kan güzel uzaklaştırdı. Ve pasa müdahale geldi.
Manchester United geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları
Bir kafa. Topa doğru bir fırsat daha. Çok güzel bir gol. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Kaleyi deniyor. Başarısız bir deneme.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Mbappe. Kafa geliyor.
Two added minutes has been indicated.
Rijkaard. Rosicky iyi okudu. Etkili bir hamle.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
İleriye doğru güzel bir ara pas. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Skor eşit. İki tarafta farkı açmayı başaramadı. Ama ellerinden geleni yaptıkları ortada. Mücadelenin ilk yarısı tamamlandı.
Ne ilk yarı ama. Skor 1-1 olabilir ama 3-3 bile olabilirdi. Çok yüksek tempolu bir mücadele izliyoruz.
Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik. İki takım da birer gol bulmayı başardı. İkinci 45 dakikaya girmiş bulunuyoruz. Can sıkıcı bir durum. Takım arkadaşını yolladı. Eden Hazard. İyi oynadı. Ve enfes bir müdahale. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Çok güzel bir top. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Rosicky. Çok güzel okudu. İsabetsiz bir pas. Kan topu uzaklaştırdı. Güzel bir pas geldi. Yakalayabilecek mi?
Substitutions taking place.
Barcelona hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir. Karşı ataklarda oldukça etkili bir isim.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Enfes bir hareket. Pasını verdi. Ve şut!
İşini garantiye almayı tercih etti.
Rui serbest vuruş kullanacak. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Substitution.
Barcelona bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı. Şansını deneyecek. Yerden sert bir vuruş. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Defansın arkasına etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık
Bitirebilir mi? Gol! Barcelona golü buldu. Oyunun kontrolünü tekrar ellerine aldılar. Bu golle karşılaşmaya noktayı koyabildiler mi?
The goal scorer for Barcelona after 79 minutes is number 87, Harry Kane.
psikolojik açıdan inanılmaz bir artı. İki taraftaki moral değişikliği de yabana atılmayacak cinsten. Vücut dilindeki en ufak farklılıklar bile oyuncuların gözüne çarpabiliyor.
Substitution for Manchester United, number 8, Robert Grosicki.
Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge.
Coming on the field is number 22,
İnanılmaz bir isabetlilik.
Beklediğimiz oldu. Böyle bir topu çıkarmak için sihre ihtiyaçları vardı ve bu sefer başaramadılar.
Musiala.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Kane. Şahane bir müdahale.
4 added minutes has been indicated.
Uzaklaştırmayı başardı. En az 4 dakikalık ilave süre oynanacak. Fırsat yaratmayı başardı. İşte şans.
Bas.
Ve maç bitti. Barcelona bir üst lige çıkıyor. Gelecek